Ne boktan şeyler yaşadım düşünüyorum. Hepsine müteşekkirim. Çünkü şu anda olan şeyde hepsinin payı var. Hepsi benim şu anda olduğum şeyin parçası ama kapattım, teşekkür ettim, gönderdim. Dolayısıyla bunu yapabildiğim zaman çok, ama bazı şeyleri kapatamadım ben de. Bazı dosyalar açık. Bakıyorum dönüp dönüp yardırıyor. Diyorlar ya büyüklerine işte annene babanı affet bir özgürleş falan. Özellikle böyle travmatik çocukluk yaşamış tipler. Benim mesela çok travmatik bir çocukluğum yok ama affetme dediğin şeyin aslında o günlerle vedalaşmak olduğunu anlıyorsun. Ya kapat o dosyayı artık. Onun bir son kullanım tarihi var. Geçti o. Ama oraya takılıp kaldığında şimdi şu andaki hayat bir illüzyona dönüyor. Mesela bu işin faydalı tarafı. Öbür tarafı bunların sanki hep geri gelebilirmiş, hep yeniden yaşanabilirmiş, aynen tekrar edilebilirmiş gibi algılanması şu anını çarçur etmene sebep oluyor. Bu an öyle bir an değil. Hani dün geçti cancağızım artık yeni şeyler söylemek lazım dediği Mevlana'nın herhalde böyle bir şey. Bu anda olanın yaşanabilmesi için o anda olanın baybaylanması lazım.